Birey Eğitim Kurumu'ndan Güneş'e Ziyaret.
Teşekkürler. Hoş geldin hocam.
İskenderun Birey Eğitim Kurumu idarecileri, on Nisan Polis Haftası etkinlikleri kapsamında İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'i makamında ziyaret ederek teşkilatın yüz sekseninci kuruluş yıldönümünü kutladı.
Eğitime vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, biz ne yaptık?
Son iki yıldan beri L G S Türkiye birincimizi ödüllendirmeniz, onur etmeniz, çocuklara yol göstermeniz bizleri çok mutlu ediyor. Emeğiniz çok büyük eğitim adına. Nice yüz seksen yıllara inşallah.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Gününüz kutlu olsun.
Bizim
Ziyarete, Birey Eğitim Kurumu Yöneticisi Murat Soyak, Kurum Müdürü Ümit Şahin ve Mesir Kavuk katıldı. Emniyet Müdürü Güneş'in nezdinde tüm polis teşkilatının polis haftası kutlanarak, eğitime verdikleri desteklerden dolayı da kendisine plaket takdim edildi.
geleceğimiz, her şeyimiz. Onlara ne yapsak az bizim çocuklar için. Siz de tabii öğretmenlerin işi zor. Onlara yetecek olan, devletimize, milletimize hayırlı birer fert olarak yetiştirecek olan sizlersiniz. İyi okullara girmesi için. Ben de şahsım ve teşkilatım adına size ayrıca teşekkür ederim.